Selamlarımı sunarım. Girebilir miyim acaba? Sevgili dostum Moony ile acilen paylaşmam gereken bir bilgi var.
Tipik toplum standartlarına göre yeterince presentable değilsiniz. Lütfen kan örneği veriniz.
Ah, laflarınızda kabalık sezdim efendim. Şimdi ne olacak? Beni çekip vuracak mısınız yoksa? Vur hadi, çek tetiği.
Efendim, güvenlik konusundaki endişenizde haklısınız. Yine de bu konunun benim için önemini görmenizi istirham ederim. Hem de çok ama çok, çok ama çok çok, çok önemli.
Tehdit seviyesi hesaplanıyor. Hesap durduruldu. Kes sesini ve geç git.
Sağ olun. Oh, merci. Tekrar huzurunda olmak benim için bir zevk. Lütfen tanrıların beden dili aracılığıyla konuş benimle.
잠깐. ena? 지금 어디 가는 거야? 너는 이곳 사람이 아니잖아. 야, 네 엉덩이 잡으기 전에 여기서 떠나.
Tabii ki. Beni Moony'ye ulaşmam için gereken yola yönlendirebilir misiniz? Ona iletmem gereken oldukça önemli bir şey var.
뭐? 이 답답한 새끼야. 그냥 도망가. 그리고 여기 있는 모든 사람들한테 아무것도 받지 마.
Harika. Pekala. Bu çok kafa karıştırıcı duruyor.
Ah, siz avanaklar beni yalnız bırakamaz mısınız hiç? Kaçın oradan.
おお、お嬢さん、ここで何しとるんだ？お友達のことはお忘れなさい。この廊下で起こっていることはあまりにも恥ずかしいことだ。私たちの罪に汚されずにここから去ることを願うばかりですぞ。
Tamam.
Ena? <laughs> Bakıyorum da ava giden avlanmış. Değil mi?
<laughs> Sen neler neler diyorsun öyle. <laughs> Anlamlı bir kelime bile etmez misin sen? <laughs> Hayret bir şey. Burada her şey çok garip. <laughs>
Ne? Ah, yine mi sarhoş oldun sen?
Oy yo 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 yo. Sana bir hediye vermek için gelmiştim.
Hediye mediye göremiyorum. Benimle dalga geçiyorsun değil mi? <gasps> Yok artık. Oha! Oğlum! Hediye benmişim.